Evet arkadaşlar, size ana arı üretiminde yüksük hazırlamayı göstereceğiz. Malzemelerimiz eritilmiş ve ince bir süzgeçle süzülmüş mum. İçerisine buz aküsü ya da pet şişeyle hazırlanmış buz konulmuş su, soğuk su, soğuk olması önemli. Yaptığımız yüksükleri kuruması için şu şekilde peçetelerle hazırladığımız bir kap. Nasıl yapılıyor onu gösterelim. Şu yüksük kalıbımız 0,9 ya da 1 santim, yani 9 milimetre ya da 10 milimetre, 8 ila 10 milimetre arasında yüksük veren kalıp. Bunlar bu şekilde.